Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra tekrar merhaba. Efendim bugün bir konuğumuz var. Nasılsınız?
Efendim iyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
<laughs> Uzun zamandır sizi pistlerde göremiyorduk.
Evet, bebe bakma peşindeydim ben.
<laughs>
<laughs> Ama şu an geri döndük, değil mi?
Evet, nerede, neredeyse bir yıl oldu.
Efsane geri döndü.
Bir yıl önce taş açmıştık seninle neredeyse.
Evet, evet.
Değil mi? Şimdi burada altı taşımız var. Ee, bir başka hesapta yirmi üç taşımız var.
Evet, bizi takip edin.
<laughs> Evet, taşımız var. Bizi takip edin. <laughs>
Evet. <laughs> Heyecanla beklemiyor musunuz ne çıkacak diye?
Değil mi? Evet. Şimdi şöyle bir durum var. Ee, iki kat şans var Hatun. Yani normalde yüzde altı şansla çıkartıyorduk biz efsaneyi.
Hı hı.
Ama bugün yüzde on iki şans. Tek bir taşa.
Hadi bakalım.
Tamam mı? Bir de ee, şu şampiyonu on x var ama yani ben incelemedim açıkçası. Yeni gelen şampiyonlardan biri. Ee, yalnız auraları bunların, daha doğrusu verdiği özellikler, mesela bunun kutsal düzene uygun, e, ona odaklı bir şekilde gitmiş. Yani bu şey diye düşünebilirsin bunu. E, lider diye düşünebilirsin.
Hı hı.
Öyle bir tarzı var, tamam mı?
Hı hı.
Bilmiyorum yarar mı yaramaz mı, bakacağız artık. Sonra inceleriz onu.
Evet, sarı taş açıyoruz.
Şimdi bayanlar önden, hatunlar önden diyorum.
Haydi bakalım başlayalım o zaman.
Başla. üç tane aç. üç ya da bir sen bir ben mi yapalım? Nasıl yapalım?
Ben üç tane açayım.
Tamam hadi aç.
Oo,
Tamam tamam. Yapıştır.
geliyor. Oo.
Oho çekti.
Hadi bakalım.
Yani hasat çiçek. Tamam devam devam.
Tamam. Bir tane daha yapıyorum. Sonra sende. Tamam mı?
Tamam.
Geliyor.
Gelecek.
Hadi hadi hadi. Aa,
Tamam olsun, yine bir tane çektin hatun.
olsun. Geliyor geliyor. Bak heyecan yaratalım.
Heyecan hadi hadi. <laughs>
Oo. Geliyor geliyor geliyor.
Ya şeyi de görüyoruz bu bu şeyde on x mesela, diğerine on x vardı, onu atmadı. Yani illa onu atacak diye bir durumda yok. Aa, bir tane daha geldi.
Oo. <laughs> Kim ki bu?
<laughs> Yonca.
<laughs> Yonca.
<laughs> Ya eskiden çok kötüydü. Sonra buff aldı vesaire ama benim gözümde hala kötü yani.
Hmm.
Bakayım insanların gözünde nasıl. Gerçi bu eski oylamalardır. Evet, tekrar bir hesaba daha geldik. Burada da yedi tane var. yedi tane var. Şimdi burada büyük bir şey yapıyoruz. Meydan okuma yapıyoruz.
Hı hı.
Ve kimi açtırıyoruz?
Şimdi dur dur. Sürprizli bir misafirimiz daha var.
Ha, evet. Bizde sürpriz bitmez.
Geliyor. <laughs> Evet, bizde sürpriz asla bitmez. Şimdi misafirimizi çağırıyoruz.
Ay, kim? Anne! <laughs> Annemiz geliyor. Annemiz şimdi taş açacak. Bakalım belki onun şansına güzel bir şeyler çıkar.
Dur. Ne hissediyorsun anne öncelikle? Duygularını alalım.
Ben bir şey anlamıyorum ama deneyecek.
<laughs>
İlk defa taş açıyor.
İlk defa ateş açacak.
Şöyle bir tane buraya basarsan.
Şuraya mı?
Aynen.
Geliyor.
Dur dur bu, bu sayılmaz. Bir daha bir daha bir daha. Dur. Şuraya.
Oo.
Hadi bakalım.
Bu da sayılmaz. Bir daha bir daha. <laughs>
Ee.
Evet, bas. Çökerttin bizi. Bir daha. Bir daha.
<laughs> Yok daha basmıyorum. Demek ki benim şansım yok.
<laughs> Gel gel. Hadi bas.
Ben de pat diye bastım.
Pat diye çıksın o zaman.
Hmm.
Yapıştır. Yapıştır.
Bir daha mı?
Hepsi senin. Açana kadar senin.
Oğlum ben de şans olsaydı ooo.
<laughs> Bas.
Annemin kaderciliği.
Bas.
Yani.
Oyun bozuldu herhalde.
Yok daha yok.
<laughs> Son bir tane ama bir tane.
Yok daha istemiyorum.
Ulan küstürdük.
Küstü bizi. Son bir taneyi ben açıyorum.
Sen aç bari.
Ve onda da çıkıyormuş, bakalım ne yapacağız.
<laughs> Değil mi?
He, şimdi çıkar bak.
Çıkmadı.
Ya çıkalım.
Yok. Yok. Şans.
Demek ki hiçbir şey yokmuş orada.
Oyunla ilgili herhalde. Anne senle ilgili bir şey yok.
Aynen aynen. Ben de mavi açayım bari.
<laughs> Mavi de çıkarmış.
<laughs> Değil mi? Buna çıkıyormuş. Ne gülerdik. Evet arkadaşlar, şimdi abartı bir hesaba geldik. Yani abartıdan kastım, ben böyle kaynak görmedim. Yani iki yüz yetmiş beş bin enerji var orada ya. Yanlış görmüyorum değil mi? iki yüz yetmiş beş bin enerji var. Ne demek ya? dört yüz bin gümüş. on dört, hadi bunu gördük. on dört bin elmas. Bunun dört binini de harcayacağız. Merak ettim şuraya. Dörder bin iksir. Tavuklara bak abi abi bu ne ya? Yet-, yani ileri seviyede bu olur zaten. Burada bu arada iki yüz tane falan sarı taş vardı benim gördüğümde çocuğun. Ee, yirmi üç tanesini bize bırakmış sağ olsun. Bunları aç diye. Daha önce açmış kendisi. Şöyle bir bakmak istiyorum ya. Hmm. Evet, buna Clan Boss yapacağız. B T yapacağız buna. Efsanesi hesaba göre az diyebilirim. Ama güzel, güzel bir hesap. Yani özellikle şurada iki yüz taş varken nasıldı merak ediyorum. Şimdi amacımız şu. Keşke onun <laughs> videosunu çekseydik değil mi? Amacımız şu. E, Harima ve Düşes istedi, tamam mı?
Hı.
Düşes, Düşes. Bunu da söyleyemiyorum arada.
Düşes.
Düşes. Heh. Şimdi yerimiz yokmuş. Yerimizi ayarlayalım bir. Gümüş sıkıntısı yok herifin zaten. on bir bin şuraya basıyoruz. Ne yapalım abi? Yerimiz yok.
Şöyle yem edilecek bir şey var mı ya? Bakayım, şeyler vardır herhalde. Bas ya bas ya. <laughs> Bunlar nedir?
Feda et. O ne? <laughs> Feda et.
Feda et ne? Hayırdır oğlum?
<laughs>
Ha şey diyorsun, çıkan yazıyı diyorsun.
Evet evet, feda et.
Feda ediyorum.
Feda ettikçe seviye atlıyorsun <laughs> herhalde.
<laughs> Öyle öyle. Onu ona yem ediyoruz. Biz yem diyoruz buna.
Hmm.
Normalde tabii nadir yem edilmez de yani on bir K gümüştense, D K gümüştense ona basalım daha iyi. Şimdi
Açıldı mı şimdi?
yok, ha, biraz açıldı aslında. Şimdi kırk tane yerimiz var. yirmi tane böyle yapacağız. Bir de arkadaş dedi ki sen kardeşim dört K elması da harca. Ona da mavi taş al dedi. Onları da aç dedi. Şöyle bir bakalım.
Bu bonkör arkadaşa selamlar.
<laughs> Vallahi. Şimdi kaç mavisi oldu? altmış beş mavimiz var. Tamam, altmış tanesini açarız. altmış oradan, yirmi oradan ne yapıyor? seksen yapıyor değil mi? seksen yapıyor. Bizim kırk yerimiz var. Tamam, biraz daha yemleyelim. Feda edelim.
<laughs> Feda et.
<laughs>
Feda et, feda et.
Kimi? Lotus'u feda şeyi, e, Michi'yi kasalım ya. Şöyle yanlışlıkla efsane feda ediyormuşuz değil mi?
Dikkat et.
Üf. Bazı çılgınlar var biliyorsun değil mi onu yapan?
Ay, beşer şaşar ne diyelim. Şimdi insanları mı kınayalım? Kınadığımız başımıza mı gelsin?
Şimdi ne yaptık? Kaç yerimiz var? Tamam. Artık seksen yerimiz var. seksen bir yerimiz var. Tamam. Önce mavilerden mi başlayalım?
Mavilerden başlayalım. on on çağıralım. altmış tane mi?
Tamam. Anne açmak ister misin?
Yok.
<laughs> Pes etti.
<laughs> Tamam. Başla Hatun.
Evet, geliyor. Bakalım neler çıkacak. Basayım mı?
Yapıştır.
<laughs> Geliyor.
Gelsin.
Hadi bakalım.
Ya maviden bir umudumuz yok zaten.
Olsun.
Öyle açalım diye açıyoruz yani. Puan toplamak için falan. Şu an etkinlik var sanırım. Ona bile bakmadım vallahi. Bayram telaşı arkadaşlar. Bu arada hepinizin e, bayramı kutlu olsun. Geç de olsa, değil mi?
Evet, iyi bayramlar herkese.
İyi bayramlar.
Yapıştır hatun.
Şöyle uzun uzun güzel bir bayram mesajı. Sevdiklerinizle mutlu olabileceğiniz, sağlıklı günler geçirebileceğiniz bir bayram diliyoruz. Diyecekler ki çok uzattın. Aç, açıyoruz.
Hadi bakalım. Geldi geldi.
Önceden radyoculuk yaptığım için.
Bak tam şu öyle.
<laughs>
<laughs> Tam şurada geldi. Yok. Şurada geldi. Bir sonrakine yani. Benim açtığımda diyorum. <laughs>
Hordin. Hordin.
Hordin. Bir zamanlar çok kıymetli bir epikti. Yani o zamanlar epikler aranıyordu yani.
Mirmidon.
Yapıştır.
Geliyor. Dırdırcı.
Dırdırıcı gelmesin. Bak harima istiyoruz. Bir de ne istiyoruz? Düşes.
Düşes.
Tamam.
Hadi düşes, hadi, hadi düşes.
Yapıştır onu da yapıştır hadi. Elin gitti senin.
Hadi gelsin. Hadi. Hadi düşes.
Şimdi maviden zaten bizim umudumuz yoktu, tamam mı? O yüzden tamam. Şimdi buradan altmış tane açtık. Şimdi asıl mevzu burası. Kim başlamak ister?
Sen başla bu sefer.
Hadi bakalım bu sefer bende.
Düşes, düşes, düşes.
Galiba yetmeyecek yerimiz. Aa bak.
Dakika bir, gol bir.
Ha, Hayalet Doğan. Tamam tamam devam.
Ne ismi bunun? Hayalet Doğan.
Hayalet Doğan. Ghostborn. Sen daha iyi bilirsin tabii Ghostborn. Oo.
Bu da benden gelsin.
Mortu. Tamam devam.
Morty Makap.
Mortu makapsı. Bir tane daha yapıştır. Oo, üçte üç yaptık lan.
Uuu.
Turunda. Vardır turundası herhalde. Ya bas lan.
Geliyor. Ulan bu ne?
Lan dörtte dört. <laughs> Hurding. Tamam bu da güzel. Bas.
Hepsine ben basıyorum bu arada arkadaşlar.
Olsun ya. <laughs> Yapıştır. Ha söylüyorsun yani.
Ha, evet benden çıktı yani o kadar efsane.
Biri birini ben çıkar. İlkini ben biz çıkarttık ya.
Bir, bire üç mü? bire dört mü oldu?
E, sıra bize yeni geçti. Dur bakalım. Dur, ben, ben bir tane daha basayım sonra sen yapıştır.
Efsaneler bitince efsaneler bitince sana verdim ben.
Aynen. Sen devam et sonra demesinler ki <laughs> niye sen aldın eline?
<laughs>
<laughs> Aç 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 aç. Ya dörtte dört ben daha önce görmedim öyle bir şey yani. Be, aa.
Düşes lazım bize kardeş.
Devam devam devam. Düşe, düşe sarima düşe sarima.
Düşes. Düşes Harima.
Bu arada arkadaşlar bakın beş tane mi altı tane mi ne efsane çıkarttık. Henüz on x'teki adam yok. Devam.
Düşes Harima.
Düşe sarima abi. Yapıştır.
Güzel kadın.
<laughs> Makyaj ya.
<laughs> Uuu, tarzları güzel. <laughs>
<laughs>
Bu arada ben oyun oynamıyorum. Eşim bu kadar oyunun içinde olmasına rağmen.
Dur bir tane de ben açayım dur. Lan bize niye gelmiyor? Bir tane daha aç.
Aç aç.
Lan bir tane daha açayım dur. Aa bak bu çok kıymetli bir hero da vardır muhtemelen yani bu hesapta. Neyse sen devam et ya. <laughs>
Bakalım. Ben de şu an. Haydi bakalım. Düşe Sarima, düşe Sarima. Hmm.
Yapıştır.
Gerçekten tarzları hoşuma gitti ha.
<laughs> Bir hesap hemen hemen bağlayalım sana bir hesap. Hmm. Yani bir yerde durdurdu bak.
Sen devam et istersen. Dört kaldı galiba, değil mi?
Aynen dört kaldı. Yerimiz yetecek mi acaba? Rektör. Epikler fena değil ama gelen epikler de işte bu ileri seviye bir hesap olduğu için yapıştır ya. <laughs> O kadar gümüşten de laf etmezsin yani. Düşünmezsin onu yani. Evet, hızlı başladık. Ne yaptık?
Oo, son. Hadi bakalım.
Aa, piton geldi ha. Bu çok güzeldir o. Yoksa yani düşesin
Hı hı.
çok benzeri.
Hmm.
Yani düşesin yoksa bununla götürürsün. Öyle söyleyeyim sana.
İyi, en azından son taşta bir <laughs> eş, eş değerini bulmuş olduk.
Evet yani düşesi var mı? Şeyi pitonu var mıydı acaba? Piton neredeydi? Deri gezende miydi? Yok. Neredeydi lan? Gerçi hiçbirini açmamış buradan noktaların da. Ha, Orgin'deydi. Var mıydı yok muydu acaba? Yokmuş galiba piton ha. Ben mi göremiyorum? Şundan başka görüyor musun? Şu renkte. Şu tipte.
Hmm. Şu ne? Şu mu?
Yok yok bak aynısı. Yok herhalde ya. İyi en azından piton aldık ya. Bazılarına göre Python. Python mı? Nasıl okunur hatun bu? Piton ya. Piton yılanı işte değil mi?
Hmm. Yani.
Evet. Ee, bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar.
Evet, ben de uzun zaman sonra katıldım.
Hı.
Güzel oldu. Enerjimiz değişti.
Hı.
Devamı gelsin diyelim o zaman.
Diyelim. İnşallah. Hadi bakalım. Buna da inşallah e, bir clan boss kuracağız. Ama e, videosu olmaz herhalde onun. Ama iki tane narsisi var herifin ya. Maşallah.
<laughs> Çıkamadık hesaptan.
<laughs> Ya aman aman bir hesap değil ama güzel bir hesap. Özellikle kaynak bakımından e, Bayağı bir sarar yani hesap, öyle söyleyeyim. Peki, kendinize iyi bakın. Tekrar iyi bayramlar. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.